Herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda da gene yüksek potansiyelli bir hisseyle karşınızda olacağız. Ama her zaman dediğimiz gibi ne diyoruz? Yatırım tavsiyesi olmadan, al sat tut tavsiyesi olmadan sadece teknik analiz ışığında, teknik analizin bize sağladığı verilerle ve tecrübelerimizle yapıyoruz bu analizleri. Analizlerimizin işe yarayıp yaramadığını videolarımızdaki analizlerden teyit edebilirsiniz. Daha önceki videolar, daha önceki analizler, verdiğimiz hedeflerin tutup tutmadığını kanalımızdaki videolardan teyit edebilirsiniz. Çoğunuz videolara abone olmadan izliyorsunuz. Sizden ricam iki üç saniyenizi ayırıp abone olun ve bildirim zilini açın ki yüklediğimiz bütün videolardan anında haberdar olun. Siz iki üç saniyenizi ayırıp abone olurken de ben de yavaş yavaş analizime başlayayım. Bugünkü hissemiz Samat hissesi. Samat'ta güzel bir potansiyel var, bir formasyon var. Onu sizinle paylaşacağız. Tabii bu formasyonları, bu teknik hedefleri, bu analizleri teknik analizle yapıyoruz. Bizim sıfırdan zirveye kadar yatırım ve teknik analiz kursumuz var. Kısa bir süre için bin üç yüz T L'den dokuz yüz T L'ye indirdik. Kursun linkini aşağıya videonun açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan linki tıklayarak bilgisayar üzerinden olmak üzere kursu satın alabilirsiniz. Tabii telefondan da alabilirsiniz. Tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Zaten detaylar aşağıda yazıyor. yüz tane öğrencimiz var. Ömür boyu istediğiniz yerden istediğiniz şekilde izleyip eğitiminizi alıp kendinizi geliştirip bizim gibi bu şekilde yatırım ve alsat konusunda profesyonel olabilirsiniz. Dediğim gibi almak isteyen olursa videonun açıklama bölümünde kursun linki mevcut. Şimdi analizimize geri dönelim. Ne dedik? Bugünkü hissemiz Samat, yani Saray Matbaacılık. Bakın sol üst köşede Saray Matbaacılık yazıyor. Sol alt köşede de Samat yazıyor. Yani borsa kodu yazıyor. Bazı arkadaşlar görmüyor, bazıları takip edemiyor. Veyahut da videoda oradan oraya atlayıp zıplıyorlar. Ondan sonra hissenin adını söylediğimiz zaman söylediğimiz yerleri kaçırıyorlar. Onun için söylemiş olalım. Dediğimiz gibi sol üst ve sol alt köşede hissenin adı ve kodu yazıyor. Şimdi Samat'ta aylık grafiğimizi açtık. Şöyle dediğimiz gibi her zaman ne diyoruz? Şu gördüğünüz grafik aylık grafik. Yani ne demek? Gördüğünüz mumlardan her bir tanesi, örneğin şu mumu baz alırsak bu bir ayda oluşmuş bir mum. Onun için aylık grafik diyoruz buna. Dolayısıyla da her zaman söylediğimiz gibi uzun vadeli bir grafik. Şimdi ilk önce kısa vade düşünen arkadaşlar için bir analiz yapalım. Şurada bizim diplerden gelen yükselen bir trendimiz var. Şöyle çizelim pembeyle. Şu şekilde, hatta burayı turkuaz yapalım. Daha da belirgin olsun.
Burayı kilitleyelim. Şimdi burada bizim yükselen bir trendimiz var. Burası önemli bir destek noktası. Ne dedik? Kısa vade bakacağız. Kısa vadede günlük grafiğimizi açtığımızda gördüğünüz gibi şurada sert bir düşüş olmuş ve düşüş zirveden, zirvesi neresiymiş ona bakalım. otuz beş T L'den gördüğünüz gibi buraya, yani on üç T L'lere kadar düşmüş. Bu da günlük bir grafik. Yani gördüğünüz mumlardan her bir tanesi bir günde oluşmuş demek. Dolayısıyla da buna da orta vadeli bir grafik diyebiliriz. Peki orta vadede ne var ona bakalım. Burada bir yükselen trendimiz var. Kısa vade için de şurada bir trendimiz var. Onu da çizmiş olalım. Kısa vade için burası da bizim ara trend desteğimiz diyelim. Günlük grafikte şurası önemli bir destek noktası. Yani ara trendin destek noktası. Yani on altı yetmiş üç. on altı yetmiş üç kırılırsa bir alt desteğe kadar gelebilir ki o destek de şu an baktığımızda önümüzdeki günler için olmak üzere on beş on beşlerden geçiyor. Tabi vakit geçtikçe, zaman geçtikçe bu destek noktaları değişiyor. Neden? Burada bir yükselen trend olduğu için destek noktaları da aynı şekilde zaman geçtikçe yükselir. Nasıl yani? Örneğin burası bizim ne dedik? on altı yetmiş üç desteğimiz. Örneğin şurada işte bir on yirmi gün sonra şuraya gittiğinde hisse senedi, yani şuralara ortalama geldiğinde o zaman da ne diyeceğiz? Bizim destek noktamız şurası, yani on sekiz T L seviyeleri olacaktır. Destek noktaları yükselen trendlerde bu şekilde değişiyor. Teknik analiz bilenler zaten biliyor ama bilmeyenler için de söylemiş olalım ya da az bilgisi olanlar. Bu şekilde destek dirençler değişebiliyor ama yatay destek ve dirençler değişmiyor. Şimdi ne dedik? Burada bir çanak gibi bir formasyon var kısa vadede. Kısa vade için şöyle, burası bizim çanak tamamlama seviyemiz. Orası da otuz beşlerden geçiyor. Eğer on altı yetmiş üç seviyeleri kırılmazsa veyahut on beş on beş, çünkü orası da önemli bir destek noktası. Bizim önümüzdeki haftalarda bir sonraki hedefimiz gördüğünüz gibi şurası, yani otuz beş T L seviyeleri olacaktır. Şimdi kısa vade için söylüyorum, kısa vade için anlatıyorum çünkü çoğunuz kısa vadecisiniz büyük ihtimalle. Aramızda çok da yatırımcı olanların olduğunu düşünmüyorum. Onun için örneğin bazı hedefler veriyorum sizin için bazı hisselerde. Siz orayı beklemek zorunda değilsiniz. Zaten sabırsız oldukları için çoğu insanlar bu hedeflere ve bu zamanlara inanmak istemiyorlar. Daha doğrusu bu hedeflere inanmak istemiyorlar. Neden? Adam iki yıl, üç yıl bekleyecek değil. O kadar sabrı yok, o kadar profesyonel değil. Onun için bu seviyelere ve bu hedeflere doğal olarak da inanmıyor. Birazdan bu hisse üzerinden de konuşacağım. Yapmanız gerekeni anlatacağım. Şimdi kısa vade için bu desteklerimizi söyledik. Evet, tekrar aylık grafiğimizde ve uzun vadeli, çok uzun vadeli grafiğimizdeyiz. Bu grafikte ne var peki? Nasıl bir formasyon var? Nasıl bir yükseliş potansiyeli var? Ve yükselişin, hedeflerimizin gelmesi için bizim şartımız nedir? Şart koşacağımız destekler, seviyeler neresi? Onu sizinle paylaşacağız.
Şimdi burada bizi uzun zamandır takip edenler hiç teknik analiz bilmiyorlarsa bile formasyonların çoğunu öğrenmiş olmalılar. Çünkü biz formasyonlardan devamlı bahsediyoruz. Yükseliş potansiyellerinden bahsediyoruz. Hedeflerinden, desteklerinden vesaire bahsediyoruz. Onlar zaten çoğunu biliyorlar. Burada da bu hissede de gördüğünüz gibi bir çanak kulp formasyonumuz var. Kırmızıyla gördüğünüz. Peki bu çanak kulp formasyon hedefleri neresi? Önemli destek ve direnç noktalarımız neresi? Onu sizinle paylaşalım. Şimdi burada uzun çapraz çizgiyi görüyorsunuz. Burası bizim ana trend desteğimiz. Buranın üstünde kaldığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Bir. İkincisi de burada bir çanak kulp formasyonumuz var. Ve bu çanak kulp formasyonunun bitiş noktası neresi? Onu sizinle paylaşalım. Şu an çanak kulp formasyonun önemli destek noktası on üç yirmi yedilerden geçiyor. Bu on üç yirmi yedi daha önce bizim için çok önemli bir direnç seviyesiymiş. Direnç seviyesi ne demek? Satışların yoğun olduğu, yoğunlaştığı nokta demek, seviye demek. Destek noktası da alımların yoğunlaştığı seviyeler demektir. Bu bilgiyi de verdikten sonra bakın burada bir çanak kulp formasyonumuz var dedik ve şu an bu çanak kulp formasyonu yukarıya kırılmış. Hatta teyit almaya, pullback dediğimiz olayı da gerçekleştirmeye gelmiş. Teyit alma, onay alma Türkçesi. Sırada hedefine varmak kalmış. Peki bundan sonra nasıl bir yol izleyebilir? Onu sizinle paylaşalım. Şu an ne dedik? on yedi yetmiş altı T L seviyelerinde. Ve şu on üç yirmi yedi, onun altında da on bir yirmi seviyesi var. Burası da çok önemli. on üç yirmi yediyi aşağı kırabilir. on bir yirmilere iğne atabilir. Burası bizim için önemli, çok önemli ve çok sağlam destek noktası şu an. Yani on bir yirmi altı ve on üç yirmi yedi bandı bizim için çok önemli bir destek noktası, destek aralığı diyelim. Ve hisse senedi buraların üstünde kaldığı sürece şartımız nedir? Tekrarlıyorum. on bir yirmi ve on üç yirmi yedi bandının içinde ve dip seviyesi olarak da on bir yirminin üstünde kaldığı sürece hissedeki yükseliş potansiyeli ve çanak kulp formasyonunun hedefi şöyle hep beraber bakalım. Bu arada tekrar söylemiş olayım, bu bir logaritmik grafik. Bilmeyenler için daha önceki videoda söyledik. O videoya bakabilirler. Tekrar anlatmak istemiyorum. Logaritmik grafiğini açıyorsunuz ve bu şekilde bir grafik çıkacak karşınıza. Aynı şekilde siz de çizebilirsiniz. Çanağı, kulpu, destek ve hedef noktalarını siz de bu şekilde bizim gibi çizebilirsiniz. Ne dedik? Şu an on yedi yetmiş altılarda gelip tekrar on bir yirmilere kadar bir pullback yapma ve onay alma durumu gerçekleşebilir. Oranın üstünde kaldığı sürece bizim ilk hedefimiz çanak kulp formasyonunun ilk hedefi iki yüz on T L olacaktır. Hep ne diyoruz? Uzun vadeli çanak kulp formasyonları ve uzun vadeli tobo formasyonlarının hedefi iki katı olabiliyor. Yani formasyon asıl hedefini ikiye katlayabiliyor. Ne demek? Burada gördüğünüz gibi üstte iki tane çizgi var. Şu gördüğünüz en üstteki çizgi, bir de şu ortada gördüğünüz şu şekilde iki yüz on T L'de olan çizgi. Yani ne demek? Bu formasyon eğer tek seferde, yani asıl hedefine giderse iki yüz on T L'ye kadar yükselir. Fakat ikiye katlarsa, ki size daha önceki videolarda bu tür formasyonların ikiye, üçe hatta dörde katladığını göstermiştim. Kaç tane örnek vermiştim size. Eğer bu hissede de işler iyi giderse sadece şuradan alırsak, şu an bulunduğu seviyeden alırsak, yani on yedi T L civarlarında, şöyle gördüğünüz gibi dediğim gibi logaritmik grafiğinizi açın. Bu şekilde buraları çizin ve on yediden alın cetvelinizi yukarıya doğru götürün. Kaçlarda? üç bin beş yüz T L seviyesi bu formasyonun ikiye katlama seviyesi. Belki daha fazla gider, belki oraya kadar da gelemez. Kimse bilemez. Fakat şu andan itibaren bu hissede çanak kulp formasyonunun ikiye katlama seviyesi ve yükseliş potansiyeli yüzde yirmi bir bin üç yüz yirmi dokuz, ortalama yüzde yirmi bin diyelim. Yani iki yüz kat yapar, iki yüz x yapar. Tabii bizi izleyenler çoğu kısa vadeci olduğu için, sabırlı olamadığı için ben şunu söylemek istiyorum. Mesela ilk hedefi kısa vadede ne dedik? otuz beş T L. Siz isterseniz otuz beş T L'ye geldiğinde satarsınız. Yani hatta çok sabırsızsanız belirli bir kar aldıktan sonra mutlaka o karı cebinizde tutun. Tabii siz iki yüz x'i beklemek zorunda değilsiniz. Belki işler kötü gidecek ve daha aşağılara düşecek. Ama ne dedik? Şartımız nedir? on bir T L üstünde kaldığı sürece hedefler uzun vadeli, yani iki yıl belki üç yıl hedefler burası. Siz alacaksanız, ki her zaman söylediğimiz gibi yatırım tavsiyesi değildir, al sat tut tavsiyesi değildir. otuz beş T L'den veya yüz T L, iki yüz T L'ye, işte seksen T L vesaire geldiği zaman karınızı cebinize alabilirsiniz. Fakat yükseliş potansiyeli olarak formasyon hedefi iki yüz on T L, formasyonu ikiye katlama hedefi ise üç bin altı yüz üç bin beş yüz T L seviyeleri görünüyor. Bu hisseyi bir takipçimiz söylemişti. Bakar mısın dedi. Onda da bir çanak kulp formasyonu var. Kendisini tebrik ediyoruz. Çanak kulp formasyonunu görmüş. Bir yerlerden en azından bir şeyler öğrenmiş. Bu da onun için bence çok iyi bir şey. Baktığımda bir çanak kulp formasyonu gördüm ve onun için, sizin için daha doğrusu analizini yapmak istedim. Sizin de aklınızda veya bildiğiniz yüksek potansiyelli herhangi bir formasyon oluşturmuş veyahut temel olarak durumu iyi, yüksek potansiyeli iyi hisseler varsa lütfen bu videonun altına yazın. Sizin için analizini yapıp sizin yaptığınız yorumun altına veya yüksek potansiyeli varsa bu şekilde videosunu çekip sizinle paylaşıyorum.
Sırada bu şekilde hemen hemen buna yakın bir yüksek potansiyelli hisse daha var. Önümüzdeki pazar günü de onu sizinle paylaşacağım. Ve abone olanların bildiği gibi ben videolarımı pazar akşam yirmi üç ve perşembe akşamı yirmi üç, cumartesi öğle ve salı yirmi üçte iki tane kısa video ve iki tane de bu şekilde uzun video olmak üzere paylaşıyorum. Dediğim gibi bu hisse hakkındaki düşüncelerinizi ve başka hisseler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorum bölümüne yazın. Söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.